Herkese merhaba arkadaşlar. 26 Haziran Cumartesi Adana programıyla bir aradayız. Adana'da 7 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. İkinci koşuyla beraber saat 8'de de Adana'nın arkadaşlar altılısı başlamış olacak. Ben yine her zaman olduğu gibi yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı akşam koşacak ki gündüz zaten arkadaşlar çok önemli koşuların olduğu Gazi gününde İstanbul'da yarışlar olacak. Ben yine onlarla ilgili yorumlarımı da yine bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani gündüz programında İstanbul, akşam programında ise Adana. Adana'nın da dediğim gibi altılısı arkadaşlar değişen saatiyle beraber ikinci koşuyla beraber saat 8'de start alacak. Handikapı 15 bir koşuyla beraber günün altılısı arkadaşlar başlamış olacak. 4 ve yukarı Araplar 1200 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda 12 tane safkanı bir arada izleyeceğiz ki günün zaten en dengeli ve en zor koşusu arkadaşlar. Bütçemiz dahilinde en fazla safkana şans vermemiz gereken ayaklardan biri gibi gözüküyor. Özellikle çok potansiyeli safkanlar var ya da bir yarış iyi koşan, iki yarış kötü koşan gibi dengesiz safkanların bir arada olduğu bir grup ben oldukça sürprize müsait görüyorum. 12 tane safkan var açıkçası, hangisi kazansa benim için çok da şaşırtıcı olmaz. Dengeli bir grup. Tabii ben özellikle birkaç safkan ön plana çıkaracağım. Bunlardan ilki de 10 numaralı Feridun abi. Bu mesafeyi seven bir Odinan temsilcisi olan Safkan, aprantisi Muhammed Özdemir idaresine katılacağı bu koşuda uygun kilo avantajını kullanmaya çalışacaktır. Ben sonlarda etkili bir sprintte kazanma noktasında ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Bu Safkan rakibhanesinde ise 9 numaralı Can Beşircan yine bir Güntay temsilcisi, son startındaki yaptığı iş öyle çok tesadüfi bir iş değil. Safkan'da zaten bir kalite vardı. Uzun süredir istenen performansın altındaydı. Son yarışında bunu gösterdi. Kaliteli bir Safkan'dan bahsediyoruz. Hakan'la da beraber iyi uyum sağladılar. İyi yarış sergileyeceklerdir. Son startı gösterdiği performansı sergilemesi durumunda bu gruba çok kolay hakim olabilecek yetenekli bir safkandan bahsediyoruz. Ve son olarak da arkadaşlar gruptan daha kaliteli gördüğüm bir kısrak olan 2 numaralı Çivit. Burada yine değerlendirilmesi gereken bir safkan olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi Çivit önemli bir özgün temsilcisi. Daha üst gruplarda, özellikle dişi gruplarda da görebilmeyi beklediğim safkanlardan biri. Safkan özellikle bu tarz bir grupta her ne kadar erkek rakipleri yanında olsa da ben şanslı olacağını düşünüyorum. Yani 2 numaralı Çivit'in de yine şans verilmesinin gerek gördüğüm ayaklardan biri gibi gözüküyor günün ilk ayağı. Özellikle 10, 9 ve 2 numaralı safkanlar arkadaşlar biraz daha ön planda olsa da dediğim gibi çok zor ve dengeli bir koşu. 12 tane safkan var. Hepsinin kazanma şansının da olduğunu düşünüyorum ama bu üst safkan bir tık daha ön planda bende. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şart 3'te koşacak, dişiler arası olacak bu koşu. 3 yaşlı Arapları 1300 metre mesafe kum yarışında bir araya getiriyor. Yine 11 tane safkanı start alacağı bu koşu için özellikle 2 numaralı Çölde Ay.
Ekürüsü de olan Safkan güzel bir Demirsoy temsilcisi. Etkin yarışlar yapıyor. Safkan'ın özellikle kum performansı oldukça etkileyici. Zaten ilk yarışını kazanmıştı. Kumda çıktı ilk yarışını. Sonrasındaki beşinciliği çok sert bir gruptaydı ve istenen seviyenin biraz altında koşsa da son yine üçüncülüğü çimdeki oldukça başarılı. Safkan'ın oldukça etkin performansı var. Bugün için burada Mehmet Salih Çelik idaresi katılacağı bu koşuda muhakkak ön planda değerlendirilmeli. Safkan'dan iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Bu Safkan'ın rakibhanesinde ise arkadaşlar 1 numaralı Cebil Nur'a yine bir Şimşekoğlu temsilcisi olan Safkan tatminkar yarışlar yapıyor. Elazığ Urfa taraflarında iyi işler çıkartan Safkan bugün için burada müsait grupta Yusuf Cengiz idaresinde etkin yarış yapacaktır ve son olarak da 4 numaralı Al Raziye yine bir 6A temsilcisi olan Safkan etkili pedigrisiyle dikkat çekiyor. Kum pistte çıkaracağı performansının iyi olacağını düşünüyorum. Ben yine günün bu ayağında Mert Ali Solmaz idaresinde şans verilmesinin gerek gördüğüm bir diğer Safkan olarak gözüküyor arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Özellikle ekürülerden 2 numaralı Çölde Ay'dan iyi bir koşu. Rakibhanesinde ise 1 ve 4 numaralı safkanları gruptan biraz daha ön planda gördüğüm safkanlar olacak. Bu safkanlara biraz daha öncelik tanıyalım. Günün 3. koşusu arkadaşlar şartlı 5'te bir koşu. Daha doğrusu 3. ayağı şartlı 5'te bir koşu. 4 ve yukarı Araplar 1500 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda da 6 tane safkan bir araya geliyor. Bir numaralı Gümüş Kesen'den bahsetmek lazım ki son startını kazandı Safkan, sentetikteydi. Ondan önceki dördüncülüğü yine etkin bir grupta, sert bir grupta güzel bir yarış sergilemişti. Safkan'ın ben oldukça formda olduğunu düşünüyorum ki dördüncü kaldığı startta da biraz start oylanmıştı. Ona rağmen iyi bir performans sergilemişti. Yani oldukça formda bir dönemini yaşıyor. Mert Gökalp Aslan idaresinde katılacağı bu koşuda ideal mesafesi olan bu mesafe iyi koşan Safkan'dan etkin bir koşu gelecektir. Kaliteli önemli rakipleri yanında start alacak olan Safkan'dan ben iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Özellikle 1 numaralı Gümüşkesen'den etkin bir yarış gelmeye aday gözüküyor. 6 numaralı Mahsun Kral ise arkadaşlar kazanabileceği koşulardan açıkçası istenen performans çıkmadı. Son ikinciliği oldukça zayıf bir grupta olmasına rağmen kazanmasını beklenen bir safkandı ama istediği sonucu alamadı. Bugün için burada Emrah Sincan'ın idaresi start alacak olan safkan çok da ihmal edilmemeli. Bu tarz bir grupta yine muhakkak değerlendirilmeli. Sevdiği mesafede start alıyor safkan, etkili olacaktır ve son olarak da arkadaşlar yine günün bu ayağı için yeri olanlar için yine 3 numaralı Karaca Kurt ve 4 numaralı Bilgin Kadir gibi safkanları da sürpriz hanesinde şans verebiliriz arkadaşlar günün bu ayağı için. Günün arkadaşlar 3. ayağı için özellikle 1 ve 6 numaralı safkanları bir tık öde tutuyorum. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında yine dediğim gibi bütçe dahilinde takip safkanlarınız varsa muhakkak eklemeye çalışın. Yine dengeli gözüken gruplardan biri. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartı 4'te 3 yaşlı İngilizleri 1300 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. 9 tane Safkan'ın start alacağı bir koşu için arkadaşlar ben bir tane Safkan'dan bahsedeceğim. Son iki yarışını tek verdiğim, beni yanıltmayan 1 numaralı Crazy Maku'nun ben Mert Ali Solmaz idaresinde kazanmasını bekliyorum. Safkan ilk çıkatı, yani bir önceki iki çeki kazandığı yarışında startta 4-5 boy oyalanmış. Sonlarda yine bariyer dibinden çok etkin gelip kazanmıştı. Son startında start problemi de yaşamadı. Yine bariyer dibinden ki bariyerden de güç alan bir Safkan. Yine o bölgeden etkin sprint yaparak hatta bayağı bir de dışta bir rakibi vardı. Onunla da bayağı bir mücadele ederek inatçı karakteriyle beraber yine kazandı. Gösterişli yarışlar yapıyor açıkçası. Çok etkin yarışlar sergiliyor. Yine Mert Ali Solmaz idaresindeki etkin bir yarış sergilemesini beklediğim Safkan'dan iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Günün bu ayağında arkadaşlar 1 numaralı Crazy Maku'yu Mert Ali Solmaz idaresinde değişen jokey ile beraber kazanmasını bekliyorum. Günün 4. ayağında bu Safkan'dan iyi bir koşu gelecektir arkadaşlar. Risk edebiliriz. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise şartı 4'te bir koşu var ki 4'te yukarı İngilizler 1300 metre mesafe. Çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda da 9 tane safkan izleyeceğiz ki günün bu ayağında gruptan 2 tane farklı isim var. Bunlardan biri 4 numaralı Semih Bey. Mert Ali Solmaz idaresinde start alacak olan safkan açıkçası ara vermişti. Ara sonrası çok da iyi dönmedi ama son yarışlarında biraz kıpırdanma var. Bu kadar müsait bulduğu bu grupta muhakkak fark yaratacaktır ve rakip hanesinde ise 5 numaralı Solid Brothers yine güzel bir Luxor temsilcisi, etkin ve sert gruplarda hep tatminkar yarışlar yaptı. Bu kadar kolay bir grupta kalitesini ortaya koyacaktır büyük ihtimalle, etkin bir yarış yapmaya aday gözüküyor. Yani 4 ile 5 numaralı safkanlar gruptan açıkçası ayrılıyor arkadaşlar. Bu iki safkanı biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Bu iki safkandan etkin koşu gelecektir. Burada sürpriz aramak isteyen arkadaşlarımız için enteresan yarışlar yapan 2 numaralı Ateşin Alevi ve bu mesafeyi çok iyi koşan 3 numaralı Oğlum Eren her ne kadar rakipleri sert olsa da sürpriz hanesinde yeri olanlar için değerlendirilebilir gözüküyor. Ama özellikle dediğim gibi 4 ile 5 numaralı safkanların arkadaşlar arasında geçmesini beklediğim bir koşu olarak gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 2100 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda da 12 tane safkan izleyeceğiz. 1 numaralı Fire Solo arkadaşlar etkin bir safkan. Güzel bir Kuloğlu. Merkür Bastan idaresi start alacak olduğu bu koşuda çok sert önemli rakipleri yanında denedi ama istediği performans sergilemeyince tekrardan yine başarılı oldu arkadaşlar. Gruplara geri döndü. Bugün için burada çok müsait bir grup yakalamış açıkçası. Ben 1 numaralı Fire Sola'nın bu kadar müsait bulduğu bu grubu değerlendireceğini ve son günün son ayağında kazanan safkan olma noktasında çok çok şanslı gözüküyor. Bu safkana muhakkak şans verelim. Kazanması da açıkçası normal sonuç olacaktır ama rakip arama noktasında ise arkadaşlar burada özellikle 9 numaralı Wild Scott'tan bahsedebilir ki bir Maximus Dreams temsilcisi olan bu safkan son startında Biraz faullere maruz kalmasına rağmen etkin bir yarış yaptı ki belki faullere kalmış kalmışsa kesin ikinci olurdu ama belki kazanabileceği de bir yarış olabilirdi. Yani 9 numaralı We Will Second'ın etkin bir yarış sergilemesi bekliyorum. Mustafa Kemal Kumbasa idaresinde 50 kilo gibi çok çok uygun bir kiloya start alan Safkan'ın bunu avantaja çevirip güzel bir sürprize imza atabilir. Muhakkak değerlendirilmeli. Daha sonrasında yine arkadaşlar 2 numaralı Vegan Legendary yine Vinervin temsilcisi olan Safkan Muhammed Özdemir idaresinde, her ne kadar ilk defa çime çiçek olsa da 3 numaralı Öz Kardeş'ten yine Hakar temsilcisi olan Safkan İsa Akyavuz idaresinde yine sürpriz hanesinde değerlendirilebilir gibi gözüküyor günün son ayağı için. Özellikle 1 numaralı Fire Solo çok öncelikli arkadaşlar. Bu Safkan rakip hanesinde 9 numaralı Safkan diyorum. Sürpriz arama noktasında ise 2 ve 3 numaralı Safkanları daha geniş kuponlarda şans verilebilir konumda gözüküyor. Arkadaşlar benim Adana programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.